Herkese merhaba. Bugün sizlere Kur'an-ı Kerim'in kalbi olan Yasin suresinde yer alan çok özel bir kıssadan bahsedeceğim. Bu kıssa surenin on üç ile otuz ikinci ayetleri arasında yer alıyor. Bugün bu kıssayı hem Kur'an'ı zeminde hem de bilinç ve farkındalık düzeyinde ele alacağız. Çünkü Kur'an'daki her kıssa hem bir ibret hem de farkındalık haritası insanlar için. Görünüşte bu tarihte yaşanmış bir olay ama Kur'an bize sadece tarih anlatmıyor. Her kıssa insanın iç alemine bir yolculuk. Yasin suresi de Yasin, ey insan diye başlıyor zaten. İnsanlara gönderilmiş bir sure. Bakalım bu ayetlerde ne anlatılmak isteniyor? Bu kıssa kısaca bir şehre gönderilen elçilerin halk tarafından yalanlanmasını ve şehrin öbür ucundan iman dolu bir adamın koşarak gelmesini anlatıyor. Peki Kur'an dış dünyada bir şehirden bahsederken aslında bize iç dünyamızda neyi gösteriyor? Şimdi hep birlikte o şehrin kapısından içeri girip incelemeye başlayalım. Rabbimiz on üçüncü ayette diyor ki onlara, o şehir halkına örnek ver. Hani oraya elçiler gelmişti. on dördüncü ayette de hani biz onlara iki elçi göndermiştik. Onların ikisini yalanlamışlardı. Sonra bir üçüncüsüyle onları desteklemiştik. Şüphesiz biz size gönderilmiş rasulleriz demişlerdi. Peki şehir halkı ne dedi bunun üzerine? on beşinci ayette de ondan bahsediyor. Siz ancak bizim gibi insanlarsınız. Rahman hiçbir şey indirmemiştir. Siz sadece yalan söylüyorsunuz. Şimdi burada bir şehir var. Bu şehre gönderilen elçiler var. Bu şehir kaynaklara göre Antakya, elçiler de Hazreti İsa'nın havarileri. Şehir halkı elçileri yalanlıyor. Yasin suresi on sekizinci ayetteki gibi de hatta uğursuzluk sayıyorlar bu elçilerin gelmesini. Taşlamakla tehdit ediyorlar. Sonra şehrin öbür ucundan bir adam koşarak geliyor. Burası önemli. Şehrin öbür ucundan bir adam koşarak geliyor. Habîb-i Neccâr olduğu rivayet edilen bir adam, bir marangoz kendisi. yirminci ayette belirtildiği gibi elçilere uymalarını söylüyor. Onların, onların doğruyu söylediklerini belirtiyor. Peki sonra ne oluyor? Halk tarafından öldürülüyor ve sonra da Allah tarafından kendisine yirmi altıncı ayette belirtildiği gibi gir cennete müjdesi veriliyor. O da diyor ki keşke kavmim de bilseydi. Şimdi kısaca bak özetleyelim. Bir şehir halkı var. Bu şehir halkına üç elçi gönderiliyor. Üç elçiye e, inanmıyorlar ve sonrasında şehrin öbür ucundan bir adam koşarak geliyor. Elçilere uymalarını, onların herhangi bir ücret talep etmediğini söylüyor ve daha sonrasında öldürülüyor ve Allah tarafından da gir cennete müjdesi veriliyor. Adam da keşke kavmim de bilseydi diyor bunun üzerine. Şimdi buradan anlatılan olayların perde arkasına bakalım. Koşan adamın keşke bilselerdi dediği ne? Elbette ki hakikat. Keşke hakikati bilselerdi. Peki ne var şimdi elimizde? Bir şehir, elçiler ve koşan bir adam. Şehir yani kariye. Aslında neyi temsil ediyor? Elbette ki kalbi. Hadi şimdi o şehrin kapısı yani kalbin kapısından içeri girelim. Üç elçi. Kim bu üç elçi? Bunlardan ilki akıl elçisi, ikincisi kalp elçisi, üçüncüsü ise ruh elçisi. Hepsi birer bilinci temsil ediyor aslında. Akıl.
Bize verilmiş en büyük hediyelerden biri. Ne yapıyor akıl? Hakla batılı ayırıyor, ölçüp tartıyor, her şeyin bir yasaya göre işlediğini fark ediyor. Ama akıl durmadan konuşur, görmediğine inanma der. Bunlar çok mantıksız der. Hep bir kurala, bir kalıba sokmaya çalışır. Bakınca aslında evren matematiksel düzenlidir. Fibonacci'ler, altın oranlar. İşte akıl bu mükemmelliği görmek için vardır. Bunun için gelmiştir elçi olarak. Bak der, oku, şu, şu mükemmelliği oku, şu matematiği oku. Ama akıl ilk elçi yetmez. İkinci elçi onunla beraber ondan gelmiştir işte. Kalp elçisi, duygular, sezgiler. Artık bazı şeyleri duygularla, sezgilerle anlamaya başlarsın. Ama orada da bilinçaltı kodları devreye girer. Karmaşıklaşmaya başlar işler. Oraları temizleyip arındırmak gerekir. Kalp yaralıdır zaten. İşte bunları destekleyen üçüncü elçi orada gelir. Ruh elçisi, yani özümüz. Tüm perdeleri aşan, kalbimizle doğrudan temasta olan özümüz, yani ruhumuz. Allah'ın bize ruhumdan üfledim dediği yer. Evet, bu üç elçi kalbe geldi, kapıyı çaldı ama reddedildi. Kim reddetti? Şehir halkı. Kim bu şehir halkı? Siz sadece yalan söylüyorsunuz diyen, hani on beşinci ayette. İşte bu nefsin ta kendisi. Çünkü insanın iç sesinden hakikat çağırır ama nefs hemen direnmeye başlar. Bu kadar değişemezsin der. Korkar. Oysa Allah Kaf suresi on altıncı ayette ne belirtmiştir? Biz insana şah damarından daha yakınız. Yani Allah'ın çağrısını uzaklarda aramayın. Kalbimizin derinliklerinden geliyor zaten o ses. Halk elçileri reddedince Kur'an şöyle diyor Yasin suresi on sekizinci ayette. Uğursuzluğu sizinle gördük. Eğer vazgeçmezseniz sizi taşlarız. Bu işte bilinçle nefs arasında çatışma, o savaş. Hakikat insanı çağırdığında eski kalıplar yıkılmak istenmez hemen. Ama işte tam o esnada Kur'an bir dönüşüm sahnesi açar. Yasin suresi yirminci ayetle. Kentin öbür ucundan koşarak bir adam geldi ve dedi: Ey kavmim, bu elçilere uyun. İşte bu adam içsel anlamda kalbin uyarısını temsil eder. Peki neden? Neden kentin öbür ucundan demiştir burada? Çünkü orası farkındalığın en uzak noktasını simgeler ve kalp artık hakikati tanıdığı için koşarak gelir. İşte yirmi birinci ayetteki gibi sizden hiçbir karşılık beklemeyenlere uyun. Onlardır doğru yolda olanlar der. İşte bu söz saf niyetin sesidir. Artık kalp korkmaz, menfaatten arınmıştır, korkudan arınmıştır. Sadece Allah için konuşmaktadır. İşte Habibin koşusu insanın kendi kalbine koşusudur. O artık korkmaz. Çünkü kalbin bildiği bir hakikat vardır. Bakara suresi iki yüz elli yedinci ayette ne diyordu? Allah iman edenleri karanlıklardan nura çıkarır. İşte tam o noktada o ayet geliyor. Gir cennete deniliyor ona. Yasin suresi yirmi altı. Bu bedensel bir ölüm değil, tam olarak bir bilinç dönüşümü. Çünkü cennet, mekan ya da bahçe olduğu kadar Allah'la bir olmanın da huzur halidir.
Habib o hale geldiğinde şöyle diyor: keşke kavmim bilseydi. İşte onu taşlayanlara kin değil, merhamet duyuyor. Çünkü kalp artık Allah'ın nuruyla dolduğu için öyle görüyor diğer insanları da ve o nurla gören kalp artık karanlığa düşenlere kızamıyor. Sadece şöyle diyor: keşke onlar da bilseydi. Allah'ın ne kadar yakın, affının ne kadar geniş, sevgisinin ne kadar derin olduğunu keşke bilselerdi. Sonuç olarak Ashab-ı Karye kıssası her insanın kendi içinde bir şehir taşıdığını, o şehre defalarca Allah tarafından akıl, kalp ve ruh aracılığıyla elçiler gönderildiğini, fakat o elçileri duymanın cesaret istediğini, çünkü onları duyanın kalbin artık aynı kalmadığını anlatır. Ben de bu kıssayı şöyle bitirebilirim. İnşallah herkes Rabbimiz tarafından gir cennetime müjdesini duysun. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.